Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd ve şükürler alemlerin Rabbi olan Yüce Rabbimize mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey Yüce Rabbim! Muharrem ayının bugününde sana ellerimizi açtık, yüce dergahına geldik. Bütün hatalarımızla sana içtenlikle niyaz ediyoruz. Dualarımızı bu mübarek günlerinin hürmetine kabul eyle. Ey merhameti sonsuz olan Allah'ım! Şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlediğimiz bütün günahlarımızdan dolayı çok pişmanız. Senden affını, mağfiretini ve rızanı istiyoruz. Tevvab ismin hürmetine tevbelerimizi kabul eyle. Sana hakkıyla tevbe etmeyi bize nasip eyle. Bütün günahlarımızı bağışla, bize merhamet eyle. Ey Allah'ım! Bugünü bizim için hayırlı kıl, bugün içinde sana hakkıyla ibadet etmeyi bize nasip eyle. Namazlarımızı ihlaslı ve huşu içinde kılmayı kolaylaştır. Her işimizi rızan doğrultusunda yapmayı bize nasip et. Allah'ım, bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü sıkıntılardan, belalardan, afetlerden ve kazalardan sana sığınırız. Allah'ım, şeytanın her türlü vesvesesinden ve nefsin kötü ahlakından sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım, ömrümüzü rızan doğrultusunda güzel yaşamayı bize kolaylaştır. Bu dünyada bize, ailemize ve sevdiklerimize hayırlı, bereketli, sağlıklı ömürler ihsan et. Bizim için daima hayırlı olanı ver, şerli olan her şeyden sana sığınıyoruz.
Ya Rabbel Alemin, imtihanlarımızı, yaşadığımız sıkıntılarımızı kolaylaştır. Bize taşıyamayacağımız yükü yükleme. Ya Rabbim, sıkıntılar karşısında bize kolaylıklar ve sabır ihsan eyle. İsyana düşmekten sana sığınıyoruz. Ey her şeyin sahibi olan, bir olan, öldüren ve yaşatan Yüce Rabbim, bize bu dünyada iyilik ve güzellik ver, ahirette de iyilik ve güzellik ver. Bizi cehennem azabından koru, bizi rızandan ayırma, hidayete tam olarak eren kullarından eyle, ayaklarımızı dinin İslam üzere sabit kıl. Duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntılarını sen biliyorsun Allah'ım. Herkesin bütün dert ve sıkıntılarını gider. Bütün kardeşlerimize maddi ve manevi huzurlar ihsan eyle. Evlerine ve iş yerlerine bereket ihsan eyle. Allah'ım, biz aciz kullarınız, biz ancak sana ibadet ediyor ve yalnızca senden yardım diliyoruz. Sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini koy kalbimize. Razı olmadığın ve sevmediğin her şeyin nefretini koy kalbimize. Bizi her daim sana hakna hakkıyla kulluk yapan kullarından eyle. Dualarımızı ve ibadetlerimizi kabul eyle. Ey Allah'ım! Alemlere rahmet olarak gönderdiğin Peygamberimizin yolundan gitmeyi, onun yaşadığı gibi yaşamayı bize kolaylaştır. Peygamberimizi sevmeyi ve onun sünnetini ihya etmeyi bize nasip eyle. Ahirette Peygamberimizin sancağı altında bizleri topla. Mülkün sahibi olan Yüce Rabbim, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin geçim sıkıntılarını gider Allah'ım. Senden maddi ve manevi zenginlik istiyoruz. Bizi kendinden başkasına muhtaç etme. Ey vedud olan Allah'ım, ailelerimiz arasına sevgi ve muhabbet ver. Birbirimizi sadece senin rızan için sevmemize nasip eyle. Ahirete uzanan gerçek kardeşlik şuurunu ver Allah'ım. Kardeş olarak birbirimizin derdiyle dertlenmeyi nasip eyle. Allah'ım, ümmet olarak bize feraset ve basiret ihsan eyle. Hakkı hak olarak bilip ona sarılmayı, batılı da batıl olarak bilip ondan uzak durmayı bize kolaylaştır. Bütün Müslüman alemini yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle. Sıkıntısı olan bütün Müslüman kardeşlerimizin yardımcısı ol.
Rabbim, dualarımızı ve ibadetlerimizi kabul olan dualardan ve ibadetlerden eyle. Yaptığımız bu duayı peygamberlerin duası arasına katarak kabul eyle. Bu duamızı Allah dostlarının duası arasına katarak kabul eyle. Şüphesiz duaları kabul eden ve yardımını esirgemeyen ancak ve ancak sensin. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.